Çok değerli İbrahim Polat abimizi selamlama konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Selamünaleyküm. Kovulmuş ve taşlanmış şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd kainatın ve dolayısıyla kainat içindekilerinin sahibi, yoktan var eden, yaşatan, rızkı veren, sonsuz nimetler bahşeden din ve o azap gününün sahibi olan Allah'adır. Selat ve selamlar Allah Resulü, elçisi, nebisi, peygamberimiz, rehberimiz, önderimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a olsun. Allah'ın selamı Allah ve Resulüne gönül vermiş, dava arkadaşlarına, ashabına, Rabbine hayat adamış kullarına, Allah ve Resulünü rehber, önder, veli, örnek edinmiş, edinen ve bu bilinçle hayatına şekil vermeye gayret eden Allah ve sevdalılarına ve sizlerin üzerine olsun. Hanımın Çiftliği Eğitim Derneği'nin aylık düzenlediği konferanslar dizisinin altıncısı olan Peygamber Aleyhisselam'ın hadisleri ışığında İslam'da aile konulu konferansa zamanınızdan fedakarlık edip katıldığınız için dernek adına hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Bugün sizinle bir aradayken sizden bir dileğimiz olacak. Dernekten arkadaşlar belli zamanlarda sizleri evlerinizde ziyaret edebilirler. İstiyoruz ki çayınızı içelim ki sizler de derneğin çayını içmeye borçlanasınız. Her daim sizleri aramızda görmek, aramızda görmek istiyoruz. Nasıl ki evlerinize gitmeyi bir sorumluluk, gereklilik sayıyorsanız, hiç değilse bu mekanın önünden geçerken uğramayı kendinizde bir zaruret olarak görmenizi istiyoruz. Evleriniz dedim çünkü burası da sizin. A veya B şahsına ait değil. Zahiri ekrana yansıyanlar hizmetin yapılması için vesile olanlardır. Bu meyanda sizlerin bizden bir temennisi olacaksa bu ancak bizi burada sorgulayarak, yönlendirerek, fikirlendirerek, yani buraya uğrayarak, burada bulunarak olacaktır. En azından benim eş, dost, arkadaş, kardeş, hanım, çocuk veya komşu gelip gidiyor. Burada benim faydalı olabileceğim veya faydalanacağım nasıl bir çalışma var demek gerekir.
Bizler Allah'ın çizdiği sınırlara tamamen bağlı kalabildiğimizi iddia etmiyoruz. Her şeyden önce insanız. Buna bağlı olarak da eksiyiz, hatalıyız. Ancak derdimiz, gayemiz bu sınırlara bağlı kalabilmek ve Allah rızasına erebilmek için doğru, doğru ve kalabilmek için uğraş sarf etmektir. Hata ve eksiklerimiz nefsimizden, doğru ve faydamız varsa bu da ancak Allah'tandır.